Elif Candan 100.
Ne?
Ada Karaca 100.
Ne bu? Bonus mu topluyorsunuz? Sınıfta kimse istemiyor sizi.
Öyle mi ya? İstenmediğim yerde durmam deyip gitmem gerekiyor sanırım.
Biraz gururunuz varsa tabii.
Devam edelim. Can Akın 100.
Ne oluyor ne bunlar? Kafa mı buluyorsunuz bizimle? Hadi başka kapı.
Can 90.
Dedemin yüzlüğü.
Her olumsuz davranışınızda, davranışınızın niteliksizliğine paralel oranda notunuzu düşürür.
Bu ucuz numaralarla bizi korkutacağınızı mı düşündünüz gerçekten?
Ada 90.
Ya siz delirdiniz mi? Bu böyle bir şey değil. Kafanıza göre davranamazsınız.
Can 80.
Din. Boş bir teneke sesi mi geldi ya? Ne geldi?
Bu çok iddialı bir çıkış. Direkt 40.
Ya sen kimsin kim? Koca bir hiç.
Olmadı Ada 20.
Ben zaten kalacaktım. Baştan bil kafan rahat etsin.
Karan 20.
Ama sana bir şey söylemedim ki, niye üstüne alıyorsun?
Karan 10.
Ya bırak muhatap olma şunla ya.
Ve Ada 0.
Siz gerçekten adaya sıfır verip bu okulda kalabileceğinize inanıyor musunuz?
Can 0.
İyice tadı kaçtı bu işin. Ben çıkıyorum.
Ve Karan da 0.
Siz kimsiniz ve amacınız ne bilmiyorum ama keşke o gün basıp gitseymişiz. Ambulans çağırmaya bile değmezmişsiniz.
Elif Candan 0. Dışarı çık.